Uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim gençler.
Evet arkadaşlar, Batum sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Şu anda karşımıza ne çıktı dersiniz? Gördüğünüz gibi Defacto. Defacto mağazası.
Defacto Batum'da da mevcutmuş demek ki.
Elsiva olduğunu da söylediler. Defacto var demişlerdi. Gezerken Defacto'ya denk geldik. Elsiva'yı araştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi oraya yeşil yandı, yandı. Mağazayı ilk gördüğümüzde mağazayı ve ürünleri değerlendirme şansımız, görme şansımız olmamıştı. Sadece mağazayı dıştan görmüştük. Daha sonrasında kısa bir vaktimiz oldu. Bu vaktimizde gidip mağazayı az çok gezebildik. İlk izlenimimiz e, tekstil ürünleri Türkiye'den geldiği için Defacto'daki ürünlerin pahalı olduğunu gördük. Türkiye ile kıyasladığımız zaman burada üç lira olan orada dört lira. Yani yüzde yirmi, yüzde yirmi beş buradan ürünler biraz daha pahalı olduğunu gördük. Gezmeye devam ediyoruz. Daha tanıdık yüzleri bulmaya çalışacağız. Bakalım karşımıza hangi firmalar, hangi mağazalar çıkacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.